Selam arkadaşlar, tekrardan yeni bir videoma, yeni bir ney dersi videoma <laughs> hoş geldiniz. Şimdi ben ilk zamanlar böyle ablam çok destekliyordu. Ya ney dersi videoları çeksene, ondan sonra video paylaşsana, ders yapsana böyle falan diye. Ben de kendi kendime mi konuşacağım, nasıl yapacağım, nasıl çekeceğim sanki ya falan diyordum. Şimdi bayağı bir alıştım <laughs> yani. Bayağı bir tecrübe edindim. Baktım ki çalabilenler var, destek oluyorlar. Yorum yaparaktan, beğenerekten falan. O yüzden bu şekilde devam ediyorum. Hatta yaka mikrofonu al falan diyenler de oldu. Hatta onu da aldım. Şimdi deneyeceğim. <laughs> Şimdi yorumlarda Göçmen Kızı ve Acem Kızı türküsü vardı, isteniyordu. Ben bunların ikisini karıştırıyorum ama en çok Göçmen Kızı'nı böyle çok seviyorum. Yani bir konserde çalmıştım onu. Bir türkülerle böyle konser yapmıştık. Orada çalmıştım. Çok güzeldi, çok hoşuma gitmişti. Onu göstereceğim size. Göçmen Kızı da belki biliyorsunuzdur. Savaşta ailesini kaybetmiş bir genç kız. Tek başına yaşayan, işte hayat mücadelesi veren bu genç kızın hikayesi yani açıkçası. Şimdi ben bunu üfleyeyim size. Sonra notalarını da göstermeye çalışayım.
Evet, bu da Kürdi bir eserdi. Bunun notalarını da hemen göstereyim size. Re ile başlıyorum. Re, mi, fa, sol, mi, fa, re, do. Re, mi, fa, re, sol, fa, mi. Re, mi, fa, sol, mi, fa, re, do. Re, mi, do, si, si, la, la. Re, mi, fa, sol, mi, fa, re, do. Re, mi, do, si, si, la, la. Tekrar edelim. Re, mi, fa, sol, mi, fa, re, do. Re, mi, fa, re, sol, fa, mi. Re, mi, fa, sol, mi, fa, re, do. Re, mi, do, si, si, la, la. Re, mi, fa, la, sol, fa, mi. Orada öyle bir şey yaptım. Ondan sonra re, mi, do, si, si, la, la. Şu an toparlayamadım. Öyle bir şey yapmak zorunda değilsiniz. Yani la'ya çıkmak zorunda değilsiniz. Oraya normal yine re, mi, fa, sol, mi, fa, re, do. Re, mi, do, si, si, la, la da diyebilirsiniz. Evet, Kürdi eserdi yine. Fa'lar, si'ler hep neydi? Böyleydi. Zaten çok kolay ya. Yani iki satır bir şey gerçekten. Arkadaşlar nota soranlar oluyor. Nota internetten falan bakabilirsiniz. Ama yoksa ben okurken okuyorum ya. Ben okurken hemen not alın okuduklarımı. Ondan sonra o şekilde daha kalıcı olur hem zihninize daha iyi girer ve üfleyebilirsiniz. Üflersiniz yani, kolay bunlar. Burada en fazla nereye çıktı? Sole çıktı. Yani bildiğimiz notalar zaten, yine karar sesi la'da bitirdik. Bu arada arkamda yine bir neyzen var. Bunu sormuş muydum? Sormuş muydum yoksa diğerini mi sormuştum acaba? <laughs> Hatırlayamadım. Emin dede miydi bu da? Hadi bilen varsa yine yazsın. Evet, şimdilik Göçmen Kızı'nı çekmiştim. <clears throat> Bu aralar bayağı video yüklemeye çalışıyorum. İnşallah faydası oluyordur yani diyorum. Ve yineden görüşmek üzere. Hoşçakalın.